Selam dostlar, ben Doktor Burkay Adalığ. Meleklerin Payı nokta com web sitemde viski kültürü üzerine notlarımı paylaşıyorum, yazılar yazıyorum. Aynı isimli sosyal medya hesaplarımda, Twitter'da, YouTube'da Meleklerin Payı olarak e, viski ve içki kültürü üzerine e, yorumlarımı, e, bilgileri paylaşıyorum sizlerle. E, her hafta yayınladığım Meleklerin Payı ile Viski Dünyasında bu hafta podcast'inin de yeni bölümünde karşınızdayım. Bu sefer zamanında kaydedebiliyorum. Her hafta Perşembe günleri sizlere ulaşıyorum biliyorsunuz. Bir süredir ara vermiştik ancak e, kitabın yayınlanması ve bitmesi, lansman sürecinin tamamlanmasıyla artık e, kesintisiz olarak yine haftalık podcastlerimle e, karşınızda olacağımı düşünüyorum. Her podcast'te olduğu gibi önce kendi tarafımdan haberlerle kısa bir başlangıç yapıp daha sonra dünyada, Avrupa'da, Amerika'da neler oldu, içki dünyasında, viski dünyasında o haberleri biraz gözden geçireceğiz. Öncelikle benim tarafımdan önemli bir haber. Biliyorsunuz Meleklerin Payı bir viski macerası ilk kitabım. Epsilon Yayın Evi'nden çıkan ilk kitabımda dünyada yapılan, ilk defa yapılan bir şeyi deneyip Q R kodlar eklemiştik ve elli tane video vardı kitabımda. Yani kitabımda bir atıyorum fermantasyon konusunu okuyorsanız hemen yanındaki Q R kodu telefonunuzla okuttuğunuzda fermantasyon tanklarının başında İskoçya'da çektiğimiz videoları izleyebiliyordunuz. Bunu sadece Q R kodu olan okurlarım izleyebiliyordu. Bu videoları zaman içinde açtım ancak kitabın birinci yılı doldu. Üçüncü baskısı yapıldı. Artık tüm videoları herkesin izleyebileceğini düşünüyorum. O yüzden YouTube kanalımda bütün videolarım açık. Longmorn Damıtım Evi'nde, Strataila'da, diğer damıtım evlerinde, Dalmunach'ta çektiğim videoları YouTube kanalımda izleyebilirsiniz. Girerken de e, tabii abone olmayı unutmayın. Ee, YouTube'dan sonra bir haberim Spotify'dan. Ee, biliyorsunuz podcastlerimle Spotify'da yer alıyordum. Ee, yıl, e, birkaç yıl önce de Meleklerin Payı viski çalma listeleri oluşturmuştum. Meleklerin Payı Caz, Meleklerin Payı Klasik, Meleklerin Payı Rock gibi e, listelerle e, viski içerken yanında dinleyebileceğiniz e, eğlenceli listeler oluşturmuştuk. E, yeni yayınlanan kitabım İmbikten Kadehe'de ilginç bir şey yapalım dedik. Bu sefer video çekemedik pandemi nedeniyle yurt dışına gidemediğimiz için ama her içkiyi anlatırken konuya bir playlistle başladık. on şarkılık bir playlist. E, mesela Cin'i okuyorsanız on, on şarkılık bir playlistle e, başlayabilirsiniz veya işte konyak veya viski veya tekila okurken başta bir playlist görüyorsunuz kitabımda. E, bu playlistleri de tek tek aramanızı istemedim Spotify'da ve liste haline getirdim. Eğer Spotify üyesiyseniz İmbikten Kadehe diye arattığınızda her içki için ayrı bir playlist göreceksiniz. Yaklaşık on şarkılık e, listeler, e, otuz otuz beş kırk dakika süren e, bir e, çalma listesi gibi düşünebilirsiniz. O bölümü okurken o şarkıları dinleyebilirsiniz. Bu şarkıları seçerken elbette temayla, konuyla, içkiyle ilgili olmasını e, planladık. E, viskide biraz daha klasik müzik varken e, konyakta Fransa, Fransız şan-, şansonları, E, Tequila'da, e, Gin'de biraz daha e, club kültürünün kokteyl bölümünde biraz daha e, bar, e, club kültüründe etkisiyle biraz daha eğlenceli e, şarkıları dinleme şansınız olacak playlistte. Bu hafta pek çok şey yaptık. Meleklerin Payı Store'dan birazdan bahsedeceğim. Dün çok güzel bir radyo kaydı gerçekleştirdik. Bir radyo programı kaydı gerçekleştirdik. Sevgili Atilla Aygin'in ve Ahmet Görsev'le Joy Jazz'da yayınlanacak Laf Jazz programı için hem doktorluk viski kariyerimi anlattım hem de pek herkesin bilmediği ama aslında hayatımın on beş yirmi yılını alan yarı profesyonel müzik kariyerimden bahsettim. E, Koro, solo, şan çalışmalarımı konuştuk. E, aralarda da e, güzel şarkılarımız var. E, sanıyorum yirmi bir Ocak'ta yayınlanacak. E, yayınlanmadan önce sizlere bilgi vereceğim zaten. Meleklerin Payı Store çok büyük ilgi gördü demiştim. E, beş altı ay olmasına rağmen açılması beş yüze yakın sipariş, beş yüzün üzerinde sipariş aldık. sekiz yüzün üzerinde ürün viski severlere, içki severlere ulaştı. Epeydir sorulan Crystalix, Crystalite kadehler vardı. Onlar geldi. O müjdeyi vereyim. Onun yanı sıra yeni yılla birlikte yeni ürünler de eklendi web siteme. Paşabahçe Nude müthiş viski kadehleri yapıyor biliyorsunuz. Sizin için seçtiğim viski kadehleri de, Nude'un viski kadehleri de Meleklerin Payı Store'da yerini aldı. Bunun yanı sıra iki senedir heyecanla beklenen Glencairn viski tadım kadehlerini de yine Meleklerin Payı Store'da bulmanız mümkün. Notlarıma bakıyorum. Dünyadan, Avrupa'dan neler olmuş bu hafta bir genel bir e, bakalım. E, öncelikle tabii herkesin e, şu anda bir, birinci konusu aşı konusu, pandemi konusu elbette. Aşı ile ilgili de tabii pek çok ilginç haber dolaşıyor ortada. Aşı, hangi aşı, ne zaman olacağız, etkinlik konularına, güvenlilik konularına girmek istemiyorum. Aslında biliyorsunuz ilaç sektöründe yirmi yıl çalıştığım ve yan etkiler üzerine uzmanlık yaptığım için aslında tam olarak benim alanım ama bu yayında bunları anlatmak çok doğru değil. Ancak alkol alımıyla aşı yapılması arasında ilginç ilgili haberler çıktı. Rusya Sağlık Bakanlığı'ndan işte üç hafta boyunca kesinlikle alkol kullanılmayacak gibi haberler çıkınca orada da çok soru geldi. Alkol alınamıyor mu bu aşılarla falan diye. Üstüne biliyorsunuz İngiltere aşılamaya başladı. Orada da sağlık kuruluşlarından alkol alınmaması ile ilgili bir öneri geldi. Ancak daha sonra Rusya da düzeltti önerisini. Yanlış algılanmaması gerekiyor. Yani sadece aşı olduğunuz zaman asla alkol alınmaması gibi bir durum söz konusu değil. Ancak alkol aldığınız zaman mutlaka bağışıklık sisteminizin düştüğünü bilmeniz gerekiyor. O yüzden e, belki bir küçük bardak bira olabilir, belki bir küçük kadeh e, şarap olabilir, bir taneyle kalacak şekilde. Ancak e, aşıyı yaptırdığınız dönemde bir hafta öncesinde sonrasında e, fazla alkol almamaya dikkat edin lütfen. Çünkü e, alkol e, karaciğer yoluyla bağışıklık sistemimizi baskılıyor. Biliyorsunuz aşı dediğimiz şey de e, vücudumuzda bir bağışıklık yaratma e, süreci. Aşı olduğumuz zaman vücudumuz bir virüse, bir bakteriye karşı e, bağışıklık yaratıyor ve savaşmayı öğreniyor. E, alkolün bunu e, etkileme olasılığı olduğu için e, bu dönemde özellikle insanlar aşılanmaya başlamışken buna dikkat etmenizi öneriyorum. E, hem bir viski yazarı, içki yazarı olarak hem de doktor olarak. E, başka ne haberlerim var diye bakıyorum. Bu hafta ilginç haberler geldi. Bazılarını Twitter'da da paylaştım. Bir tanesi Jim Beam'in ilginç kampanyasıydı. Amerika'da biradan sıkılanlar Jim Beam'le yapılan Highball Cocktail içsin gibi bir kampanyaya başlayacaklarını duyurdular. Highball son zamanlarda çok duyduğumuz bir içecek. Highball iki içerikten oluşan basit kokteyller anlamına geliyor. Uzun bir bardağı buzla doldurup içine viski, vodka gibi bir içki koyup üzerini gazozla, zencefil gazozuyla veya başka bir içecekle tamamladığınız zaman veya sodayla bunun adı highball oluyor aslında. E, bu e, en basit kokteyl e, türlerinden bir tanesi diyebilirim. Kokteyl olarak geçmiyor çünkü içindeki içerik var. İkinin üzerinde olanlara kokteyl diyoruz. Ancak highball şu anda bütün viski firmalarının bir, birinci stratejisi e, olarak iki yıldır karşımıza çıkıyor. Jim Beam de e, bu konuda e, highball çalışmalarına başlamış. Daha önce Johnnie Walker'dan, Pernod Ricard'dan, e, Brown Forman'dan, Jack Daniels'tan e, yine highball'lar görmüştük, duymuştuk. Japonya'da da yıllardır, zaten çok uzun yıllardır Japon viskilerinin highball olarak içildiğini, mutlaka sodayla veya suyla karıştırıldığını biliyoruz. Japon viskileri yazılarımdan da takip etmişsinizdir. Etmediyseniz Google'a Japon viskileri yazdığınız zaman zaten yazılarım çıkıyor. Sodavari, mizuvari dedikleri özel içme yöntemleriyle e, viskilerini e, birebir, bazen ikiye bir e, su ve sodayla karıştırarak içiyorlar. Yani highball dediğimiz şey aslında çok da yeni bir şey değil. E, Jim Beam'in, ha, bu, bu, burada evet notumu atlamışım. Biradan sıkılanlar highball içsin demesi ilk defa highball e, stratejisinde başka bir içkiyi hedef alma gibi göründüğü için bana ilginç geldi. Çünkü biliyorsunuz biranın yeri ayrı, highball'un yeri ayrı. E, sadece bira içenleri bu şekilde hedeflemek ilginç bir strateji bence. Bakalım Amerika'da e, nasıl bir tepki görecek bu e, ilginç strateji e, diye düşünüyorum. Ee, İçki satışları tabii bu senenin en önemli konularından bir tanesi. Pandemi tüm dünyayı çok etkiledi. Barlar kapalı, restoranlar kapalı, işte ayaküstü veriliyor falan filan, çok tartışması dönüyor bunun. Dünyada biliyorsunuz içki satışının en fazla olduğu on on beş ülke var ve duty free var. E, tabii dünyanın yüzlerce ülkesinde alkol satılıyor ama e, dünya satışının yüzde sekseni doksanı on on beş ülkede olduğu için e, bu ülkelerin etkilenmesi de elbette ki içki, dünya içki sektörünü, yalnızca viski sektörünü değil, dünya içki sektörünü etkiliyor. En önemli firmalardan bir tanesi de, e, en önemli ülkelerden iki tanesi de e, bildiğiniz gibi Amerika ve Çin. Hem nüfusları nedeniyle hem alkol erişimleri nedeniyle e, dünya alkol tüketiminin neredeyse üçte biri bu iki ülkede oluyor. O yüzden Amerika ve Çin'deki alkol satışlarındaki düşme, alkol tüketimindeki düşme elbette dünyayı da etkileyecek. I W S R'ın raporuna göre yüzde sekizlik bir düşme bekleniyor dünyada tüm içki satışlarında böyle bir raporlanma bekleniyor. Ancak tabii iki bin yirmi yeni bitti ve firmalar daha tam rakamlarını açıklamadı. O yüzden yakın zamanda birkaç ay içinde iki bin yirminin iki bin on dokuza göre nasıl bir değişiklik gösterdiğini de hep birlikte net olarak göreceğiz. Ee, bu sene bakalım başka. Ha, yeni şişe haberlerimiz. Ee, yeni bu sabah Twitter'da da paylaştım. Ee, Coalition diye yeni bir viski, daha önce bilmediğimiz bir viski markası, e, çıktı. E, ilgimi çekti çünkü yüzde yüz çavdar kullanılan bir viski olarak kendini tanıttı. E, yüzde yüz çavdar oldukça yüksek bir oran. Biliyorsunuz çavdar viskisi diyebilmek için yüzde elli bir çavdar olması gerekiyor. yüzde kırk dokuzunu işte mısırdı, e, arpa maltıydı gibi di-, diğer tahıllarla doldurabiliyorsunuz. E, bu, e, yüzde yüz çavdar kullanmak, e, ilginç bir, e, e, şey olmuş, e, oran olmuş. E, tadımı, tadım notlarını ben de çok merak ettim. E, umarım bu pandemi biter de bir noktada Amerika Kentucky turumu yapıp, e, o sırada da bunu tadabilirim. E, Teeling'den yeni bir şişe haberi geldi globalde. Türkiye'de değil ama globalde, e, Brabazon'un dördüncü şişesi çıkmış. E, bir ve ikiyi tatmıştım. Üçüncüyü hala tadamamıştım. Bu sene Whiskey Show, Whiskey Live Lon-, London olmadığı için, e, maalesef gidip, e, tatma şansımız da olmadı. Genellikle lansmanı oralarda yapılırdı. E, Brabazon sevdiğim bir seri. Bakalım dördüncüsü nasıl oldu? E, bu sene, e, viski seyahatlerime, e, geri dönme, bir noktada geri dönme umudu taşıyorum. E, umarım, e, bir sıkıntı çıkmaz. E, Bu arada Spirit Business bugün ilginç bir özet yayınladı. Ee, o da hoşuma gitti. Biliyorsunuz her hafta podcast kaydettiğim için, e, bu ilginç haberleri sizle paylaşıyorum. O haftanın en çok konuşulan konularını. Spirit Business iki bin yirmi yılında en çok konuştuğumuz konuları, içki dünyasının en sansasyonel, magazinel konularını, en fazla ses getiren konularını bir liste yapmış. E, onları bir kısaca, e, geçeyim üstünden. Daha önceki yayınlarımda da zaten uzun uzun hepsinden bahsetmiştim. Birinci sıraya Tito'yu koymuşlar. Tito's Handmade Vodka diye geçiyor. E, Tito markası oldukça yeni bir marka olmasına rağmen, e, Amerika'da Smirnoff gibi dünya vodka lideri bir markayı geçmeyi başardı. Bu çok çok büyük bir başarı. Smirnoff hala elbette dünya lideri vodka'da ama, e, Amerika'da, e, birinciliği Tito'ya kaptırmış olması, e, ilginç bir haberdi. Bu, bu sene, e, konuştuğumuz haberlerden bir tanesiydi. Sanıyorum Şubat veya Mart'ta, artık aylar da birbirine karışıyor ama The Macallan yine bir açık arttırmayla kendinden bahsettirdi. E, Valerio Adami şişeleri çok, e, yüksek fiyatlara satılır hep Macallan'ın. E, bir Valerio Adami şişesi bir milyon doların üstünde bir fiyat aldı ve dünyanın en pahalı şişelerinden biri haline geldi. Bu senenin çok konuşulan konularından bir tanesiydi.
Hard Seltzer kategorisi daha önce çok benden duymadınız. Bu sene çok gelişiyor. Ee, Türkiye'de karşılığı olmayan bir kategori ama yurt dışında çok büyük bir e, ilgi var. Firmaların çok büyük bir yatırımı var bu kategoriye. Alkollü bir gazoz gibi düşünebilirsiniz. yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç alkollü meyveli e, içecekler, kutu içecekler gibi düşünebilirsiniz. Düşük alkollü bir kategori. E, şu anda tüm dünyada düşük alkole doğru bir gidişat var. Düşük alkol ve sıfır alkol içkiler. Hatta geçtiğimiz günlerde Gordon's da sıfır alkol cinini duyurdu. E, bu e, hard seltzer kategorisindeki bu artış da Spirit Business'ın iki bin yirminin e, önemli konuları arasında listelediği bir kon-, e, bir madde olmuş. Black Lives Matter biliyorsunuz epey bir tartışma yarattı, epey bir konuşma yarattı. Bütün içki firmalarının bu konuda hassas davranması ve Black Lives Matter döneminde Brown-Forman olsun, Diageo olsun, Pernod olsun, Bacardi olsun sosyal medya kampanyalarını durdurmaları ve bu konuda destek mesajları yayınlamaları bu senenin büyük hareketlerinden bir tanesiydi. İçki sektörünün bu konudaki hassasiyetini göstermesi açısından ilginçti. Diageo firması biliyorsunuz Johnnie Walker'la tanıdığımız, Smirnoff'la tanıdığımız Diageo firması son yıllarda büyük yatırımlar yapıyor. Özellikle de ünlülerin e, cinlerine çok büyük, ünlülerin yarattığı içkilere, cinlere, tekilalara e, büyük bilgi gösteriyor. E, biliyorsunuz daha önce George Clooney'nin tekilasını satın almıştı korkunç bir meblağa e, Diageo. E, bu sene de Ryan Reynolds'ın Aviation marka cinini tam altı yüz on milyon dolar vererek satın aldı. E, bu da sanıyorum Ağustos ayıydı çünkü bu haberi e, Kaş'ta tatildeyken tweet attığımı hatırlıyorum. E, bu da senenin büyük içki e, satışlarından biri haberiydi. Aviation'ı hala içemedim, merakla bekliyorum. E, nasıl bir tadım profili var. E, bu senenin en önemli viski haberlerinden biri Jim Murray'nin e, viski kitabıyla topladığı büyük tepki oldu. E, Jim Murray her sene tadım notlarını yayınladığı Whiskey Bible diye bir kitabın yazarı biliyorsunuz. Son dört beş senedir e, viski yazarları, viski uzmanları olarak Jim Murray'i çok takmıyorduk zaten. Çünkü e, oldukça soru işaretli ve e, fazla sponsorlu ve reklam kokan e, seçimler yapıyordu. E, normalde asla doksan yüz verilmeyecek, pek çok kişinin doksan yüz vermediği viskilere işte yüksek puanlar vererek dünyanın en iyi viskisi falan seçerek e, biraz reklamını yapıyordu. Jim Murray bu, bu yönde tepki toplayan bir e, eski toprak viski yazarı iken bu sene e, daha da e, tepki toplayan bir durumla karşılaştı. Çünkü e, çok cinsiyetçi yorumlar vardı bazı viski notlarında. E, bunu daha önceki viski e, pro podcastlerimde de anlatmıştım. Bunun üzerine Becky, viski yazarı arkadaşım Becky bir kampanya başlattı ve e, bir, bir kadın olarak viski, böyle viski yorumlarını kabul etmiyorum dedi. E, çok kısa zamanda da büyük bir e, takipçi kitlesi topladı arkasında. Bütün firmalar Becky'ye destek verdi ve Jim Murray e, Eski toprak artık pek kimsenin e, ilgilenmediği Jim Murray e, bir anda çok kötü bir durumda kaldı. E, büyük firmalar bile Beam Suntory gibi, Bacardi gibi Jim Murray'e bir daha viski göndermeyeceklerini açıkladılar. E, Whisky Exchange e, Londra'da, e, İngiltere'de daha doğrusu Birleşik Krallık'ta Whiskey Bible'ın e, satılmayacağını Whisky Exchange dükkanlarında açıkladı. Irish Whiskey Association, İrlanda Viski Birliği, e, yine Whiskey Bible'ın, e, bu kitabın, her sene yayınlanan bu kitabın İrlanda temsilcisiydi. Onlar da temsilciliği e, durdurduklarını ve böyle bir söylemi bir daha duymak istemediklerini açıkladılar. Jim Murray zaten uzun yıllardır çok e, yalnız kalmıştı. Çok e, pek ilgilenen takan yoktu ama e, yaptığı bu son hatayla da e, bayağı bir takipçi kaybetti ve maalesef yıllardır geliştirdiği prestijine zarar verdi. E, bunu e, bu, bu da bu senenin üzücü e, gelişmelerinden bir tanesiydi. Her bölümde farklı bir damıtım evini anlatıyorum biliyorsunuz. Bu bölüm içinde Lagavulin'i seçtim. Bu bölüm bayağı uzun sürmüş, on yedi dakika olmuş bile ama e, Lagavulin'i aceleye getirmeyelim. Lagavulin'in e, çok seveni var. Ülkemizde de çok beğenilen isli single maltlardan bir tanesi. Lagavulin e, dünya içki devi Diageo'nun e, damıtım evlerinden bir tanesi. bin sekiz yüz on altıdan beri çalışıyor. Oldukça eski bir damıtım evi. Hatta iki bin on altı yılında iki yüzüncü yılını kutlayan, özel şişelerle iki yüzüncü yılını kutlayan damıtım evlerinden biri. E, tabii çok uzun yıllar e, Lagavulin diye bir single malt bilinmiyor. bin sekiz yüz on altıdan beri çalışıyor olması e, bin sekiz yüzlerin sonunda ya da bin dokuz yüzlerin başında, bin dokuz yüz ellide, bin dokuz yüz altmışta Lagavulin içildiği anlamına gelmesin. Bazen böyle bir hata yapılıyor. E, Lagavulin'in e, dünya piyasasına çıkışı, e, insanların onu tanıması bin dokuz yüz seksen sekizde e, Six Malts of Scotland e, listesine eklenmesiyle e, ortaya çıkıyor. E, biliyorsunuz e, Diageo Six Classic Malts diye bir seri yapıyor ve her bölgeden bir e, malt viskisini öne çıkarma kararı alıyor bin dokuz yüz seksen sekiz yılında ve Lagavulin de bu sayede, Lagavulin on altıyı e, bu sayede tüm viski severler tanımaya başlıyor. E, Lagavulin e, Diageo'ya geçmeden önce pek çok kez el değiştirmiş bir damıtım evi. E, aradaki önemli değişikliklerden bir tanesi mesela bin sekiz yüzlerin sonunda bin dokuz yüzlerin başında e, White Horse Distilleries'in elinde olması Lagavulin damıtım evinin. E, şu anda White Horse Distilleries diye bir firma yok ama White Horse, bu önemli bir bilgi çünkü White Horse şu anda da piyasada olan bir e, harman viski ve uzun yıllar arka etiketinde içinde Lagavulin olan harman viski yazan e, tek viski de White Horse. Ben de çok severim White Horse'u. Güzel de hikayeleri vardır biliyorsunuz White Horse'un kırat olduğu için etiketinde. E, bunu Züğürt Ağa yayınımda da anlatmıştım. Dinlemediyseniz mutlaka dinleyin. E, web sitemde Züğürt Ağa diye aratırsanız, e, dinleyebilirsiniz. Kırat ve White Horse, e, Türkiye geç, yeni geçmiş tarihinde nasıl bir öneme sahipti.
White Horse Lagavulin sayesinde isli bir viski oluyor. Çünkü Lagavulin e, oldukça e, turbalı e, e, bir e, arpa arpayla viskisini üretiyor. E, uzun yıllar kendi arpasını kendi yapmış damıtım evlerinden bir tanesi. bin dokuz yüz yetmişlerde, bin dokuz yüz yetmiş dört yanlış hatırlamıyorsam kendi arpasını yapmaktan vazgeçiyor ve e, Lagavulin'in biraz ilerisindeki Port Ellen'dan, e, Port Ellen Maltings'den, e, toptancıdan alıyor e, arpalarını. E, kırk beş elli beş e, P P M yani phenol parts per million e, düzeyinde islenmiş arpa kullanıyor. E, zaten koku ve tadım profilini etkileyen en önemli şeylerden bir tanesi de bu. E, Lagavulin Islay Adası'nın güneyinde yer alıyor. Benim de <laughs> gezme şansı bulduğum son damıtım evi, ilginçtir ki çünkü geçtiğimiz Ekim ayında, geçtiğimiz derken iki geçtiğimiz Ekim ayı çünkü iki bin on dokuz Ekim'iydi. E, yaptığım son e, di-, e, damıtım evi ziyareti Islay Adası'ndaki bütün damıtım evleriydi. E, dört arkadaş bütün damıtım evlerini gezdik. Kısa bir e, üç dört günlük bir tur planlamıştım. E, ve Lagavulin damıtım evi de e, planımızın son damıtım evlerinden biriydi. O yüzden gezdiğim son damıtım evlerinden bir tanesi Lagavulin. E, çok yüksek bir üretim kapasitesi yok. E, iki nokta altı milyon litre alkol üretiyor yılda. E, Lagavulin adı çok biliniyor zaten ama biliyorsunuz dünyanın en çok e, satan Islay viskisi aslında Laphroaig. E, Laphroaig'in hemen arkasından Bowmore ve Lagavulin geliyor. E, ikincilik için e, kapışıyorlar diyebiliriz. Onlar da e, yaklaşık benzer miktarlarda alkol üreten yılda iki üç mil-, iki şi-, iki milyon şişe kadar e, viski satan markalar Bowmore ve Lagavulin. Lagavulin adanın e, güney kıyısında denize sıfır müthiş bir konumda yer alıyor. E, orası Kildalton bölgesi diye geçiyor zaten. Kildalton üçlüsü deniyor bunlara. Yürüyüş mesafesinde Lagavulin, Laphroaig ve Ardbeg var. Üç büyük damıtım evini yan yana, e, üç büyük markayı diyeyim çünkü bunlar küçücük damıtım evleri. E, ama üçü yan yana duruyor. Hani yürüyüş mesafesiyle, e, güzel bir yürüyüşle hepsini görmek mümkün. E, tabii her zaman hepsini bir günde gezmek mümkün değil. Çünkü e, çok fazla ziyaretçi aldığı için önceden randevu almak gerekiyor. Belli saatler. E, mesela biz gittiğimizde bir gün Ardbeg'i gezdik. Hemen yanımızda Lagavulin olmasına rağmen e, o anda gezemedik. Ertesi gün e, yaptırdığımız rezervasyonla Lagavulin'i gezebildik. E, bu e, planlama yaparken de bunlara dikkat etmek gerekiyor. Lagavulin, e, baş notlarıma bakayım, yanlış bir şey söylemeyeyim. Dört tane imbikle çalışıyor Lagavulin. E, imbik fotoğraflarını e, Meleklerin Payı'nda ilk kitabımda paylaşmıştım sizlerle zaten. E, yedi gün yirmi dört saat çalışan bir damıtım evi. Çünkü Lagavulin'e olan ilgi de e, artık bayağı fazla. Lagavulin e, eskiden Diageo'nun e, Johnnie Walker harmanlarına da katılıyordu. Ancak e, şu anda e, Diageo'nun e, Johnnie Walker harmanları için isli viski olarak Caol Ila'yı e, daha çok öne çıkardığını biliyoruz. E, Lagavulin'ler genellikle e, single malt olarak şişeleniyor. E, Lagavulin damıtım evinde çok fazla fıçı olgunlaşmıyor. Lagavulin'in e, damıtılan bütün viskileri tankerlerle İskoçya anakaraya gönderiliyor ve orada olgunlaşıyor. Yani deniz kenarında olgunlaşan bir viski değil. E, bu pek çok firma için geçerli. Talisker gibi, Laphroaig gibi denize sıfır olduğunu söyleyen ve denize sıfır olan ve denizin yanında olgunlaştırdığını söyleyen firmalar aslında viskilerini e, o e, damıtım evinde değil, e, İskoçya anakarasında olgunlaştırıyorlar. Ancak tabii ki fermantasyon, distilasyon süreçleriyle e, istedikleri koku profilini, tadım profilini verebiliyorlar. Lagavulin genellikle ex-bourbon fıçı kullanır. Amerika'dan gelen, e, içinde eskiden bourbon beklemiş fıçıları kullanır. E, ve Lagavulin on altı, on altı yıllık ekspresyonu en e, ünlü ve dünyanın her yerinde bulunabilen ekspresyonudur. Geçtiğimiz yıllarda Lagavulin sekiz çıkarttılar. Daha sonra Lagavulin on gördük. E, bunun yanı sıra Lagavulin on iki vardır, çok meşhur. Her sene yeni edisyonu çıkar e, ve hızla biter. Benim de çok çok beğendiğim, en, en beğendiğim Lagavulin'lerden biri Lagavulin on ikidir. Hatta da insanları şaşırtır, on altıdan daha iyi olabilir mi on iki yıllık bir viski diye. Çok daha da güzel olur. E, ayrıca da cask strength'tir, yüksek alkollüdür Lagavulin on ikiler. O yüzden buldukça almaya çalıştığım, e, koleksiyonumda da yer alan viskiler. Bunun yanı sıra her sene e, Feis ile, e, yani bir festival sırasında, Islay Adası'ndaki festival sırasında da özel şişeler çıkarır. Bu şişeler de çıktığı anda biter Lagavulin'in. E, biz de ziyaretimiz sırasında Lagavulin on dokuz, Lagavulin yirmi bir gibi böyle her yerde bulamadığımız, sadece damıtım evinde e, satılan e, ekspresyonları alarak e, e, koleksiyonlarımıza katmıştık. Bir de Lagavulin dokuz çıktı geçtiğimiz yıllarda biliyorsunuz. House of Lannister e, varmış. Ben Game of Thrones izleyen bir insan olmadığım için ama e, bilenler, e, dizinin fanları çok iyi biliyor Lannister'ı. E, House of Lannister'ı temsilen bir Lagavulin dokuz şişelendi. O da sınırlı üretim bir Game of Thrones şişesiydi. Son yıllarda biraz daha genç ekspresyonlara kayan ama e, oldukça aşırı güzel, e, benim, benim çok beğendiğim e, genç viskiler çıkıyor e, Lagavulin'den. E, önce biraz şüpheci yaklaştığımız ama sonra e, zaman içinde alıştığımız haşarı genç çocuklar gibi düşünebiliriz. Lagavulin on altı onların yanında hep de viski tadım notlarımda görüyorsunuz. Biraz daha oturaklı bir abi gibi. E, Lagavulin sekiz, Lagavulin on, Lagavulin on iki gibi tadım notlarımı Meleklerin Payı'nda görebilirsiniz. Meleklerin Payı'nda bir tadım notu arıyorsanız lütfen Google'a Lagavulin yanına meleklerini yazın. Zaten çıkan ilk dört beş link benim Lagavulin notlarım olacaktır. Hızlıca bulmak için size bir tüyo.
Ee, Lagavulin'in tadım notlarını size anlatmama çok gerek yok. Pek çoğunuz biliyorsunuz, oldukça isli bir viskidir. Böyle yanık e, notaları vardır ama tatlıdır da bir yandan. Genellikle şeri fıçısı kullanmaz. E, Distillers Edition, Türkiye'de de satılan Distillers Edition e, ekspresyonu e, Pedro Ximenez şeri fıçılarında beklemiş bir e, viski olduğu için e, o biraz daha tatlıdır normal Lagavulin on altıya göre. E, ama genel olarak e, böyle daha e, bourbon etkisi gördüğümüz, daha e, vanilyanın, daha meşenin öne çıktığı, e, tabii onun yanı sıra büyük de bir e, turba etkisi olan isli, yanık e, notaları aldığımız bir e, koku profili vardır. E, Lagavulin'in e, oldukça uzun bitişiyle, baharatlı gövdesiyle falan e, hani bu kadar adının konuşulması e, şey değil, boşa değil. Yani biz de yanık lezzetleri seven bir ülke olduğumuz için ülkemizde de Lagavulin e, en çok sevilen, en çok satılan, tutulan e, single malt viskilerden bir tanesi. Ee, bu hafta çok konuştum. Pek çok, ben çok az notum var sanıyordum ama yirmi beş yirmi altı dakikayı geçmişiz. Ee, beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Eğer anlatmamı istediğiniz bir damıtım evi olursa bana her zaman sosyal medyadan ulaşabilirsiniz veya info et meleklerin payı nokta com'dan aklınıza takılan herhangi bir konuyu sorabilirsiniz. Ee, tadım etkinliklerimle ilgili de bana pek çok ulaşmak isteyenler oluyor. Ee, eğer, e, kapalı bir grup, bir tadım etkinliği, bir, e, viski eğitimi düşünürseniz yine info et meleklerin payı nokta com'dan bana ulaşmanız veya Twitter'dan, Instagram'dan, YouTube'dan yine Meleklerin Payı hesaplarımdan bana ulaşmanız mümkün. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinize harika bir cuma günü, harika bir hafta sonu diliyorum. En kısa zamanda şu pandemiden kurtulup bir, bir araya gelmek, yüz yüze viski eğitimlerinde buluşmak üzere diyorum. Sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın. Slancıva.